Sevgili futbol severler, İskenderunspor YouTube kanalından herkese mutlu pazarlar diliyoruz. Bugün İskenderunspor'umuz galibiyet serisini, iç sahadaki yenilmezlik serisini sürdürmek için Sarıyer'le karşı karşıya gelecek. Siyah formayla bugün sahadayız. İskenderunspor'umuz Pendik Stadyumunda Sarıyer'i konuk ediyor. Kaptan Erdinç Pekgöz ve Kemal Tokak top ve kale seçiminde İskenderunspor'umuz. Berk Balaban, Kaan Yüksel, Enes Soy, Artun Akçakın, Hasan Hüseyin Acar, Hüseyin Öztürk, Kemal Tokak, Ali Keten, Onur Ural, Bertul Kocabaş ve Süleyman Güneş ilk on bir ile bugün Pendik Stadyumunda hakem Efe Tanrıverdi gözlemciden tamam işaretini aldı. İskenderunspor'umuza başarılar diliyoruz. Yerde kalan bir isim var. Sevgili futbol severler, kaptanımız Kemal Tokak. Top bizde, Bertul Kocabaş. Sağ kanattan destek veren Süleyman Güneş. Tek top Süleyman'dan. Hasan Hüseyin Acar. Süleyman Güneş. Onur destek verdi ona. Onur çalımını attı, yatarak müdahale Muharrem'den. Kaptan Kemal yerini Süheyl'e bırakıyor. yirmi sekiz numaralı formasıyla Süheyl Çetin sahaya doğru Ali Keten. Yine karşılıyor, yine karşılıyor Ali Keten. Hüseyin Öztürk. Hüseyin Öztürk rakibinden sıyrıldı. Ters kanada pas. Şimdi Onur Ural. İyi kontrol Onur. Haydi Onur, sokuldu içeri Onur. Şut pozisyonu. Vurdu Onur, dışarıya gitti o top. Onur Ural. Süleyman. Onur. Onur Ural. Hakem oyunu durduruyor. Offside. Süheyl'den sıyrılmayı başardı Melikler'in. Bertuğ'dan müdahale yatarak serbest vuruş Sarıyer kullanacak. Karşılaşmadaki ilk sarı kart. Ali Keten'in bir sakatlığı var. Yanlış görmediysem. Sarıyer'in en net pozisyonu işte burada geldi orta. Erdinç Pekgöz, Kaptan Erdinç savunmadan ileriye çıktı. Gol aradı ama araya girdik. Kaan. Şimdi Artun. Artun Akçak'ın orada bir çalım denemesi. Atalay Babacan'la mücadelesi. Serbest vuruş.
Hasan Hüseyin kullandı serbest vuruşu. Ali Keten. Hüseyin Öztürk. Tekrar Ali Keten. Bertu'dan tekrar Ali. Gönderdi ceza sahasına. Elle oynama itirazları var. Mücadele devam ediyor. Şimdi gol pozisyonu olabilir. Muharrem karşıladı. Atağımız devam edecek. Boşta kalan top Atalay geldi o bölgeye. Sarıyer savunması topun sahibi oldu. Hüseyin Öztürk. Hasan Hüseyin Acar. Hasan Hüseyin doldu arka tarafa. Üstün oynayan taraf biziz. Net pozisyonlar bizden geldi. Hadi onlardan biri olsun. Şimdi pas sol kanada. Orta geldi arka tarafa. Süleyman topun gelişini deneyecekti şansını ama. Onur Ural. Artun'dan önce Altuğ Taş'tan ara pası Melikler'in ceza sahası tehlikeli geldi ama offside. Neyse ki offside. Hüseyin Öztürk. Bertu bıraktı Hasan Hüseyin Acar. Şut pozisyonu Hasan Hüseyin. Altuğ'un müdahalesi var. Atağımız devam edecek. Onur Ural. Savunma yerini aldı Sarıyer'de Kaan Yüksel. Kaan yaptı ortasını. Muharrem Doğan karşılıyor. Atalay Babacan. Melikler'in önünde geniş bir hareket alanı var. Şimdi Ali Keten ondan da sıyrıldı. Şut pozisyonu Melik. Omzunu tutuyor. Hakem Efe Tan'ı verdi. Hakem. Pas Hüseyin'den şimdi. Sol kanattan gelişiyor hatamız. İki Hüseyin'in paslaşması Hasan Hüseyin Acar. Kaan Yüksel. Süheyl Çetin. Gönderdi ceza sahasına Süheyl. Erdinç Pekgöz karşılıyor. Süheyl Çetin. Bertuğ Kocabaş. Erdinç vurdu kafayı. Doğan vurdu kafayı. Süleyman. Yerde kaldı Süleyman. Serbest vuruş. Kullandı Bertuğ. Onur Ural. Pas Süleyman'a doğru. Muharrem yerde kaldı. Top bizde. Şimdi hızlı kullandık tacı. Süleyman yaptı ortası arka tarafa kafa gol! Enes Soy! Harika yükseldi, vurdu kafayı. kırk birinci dakikada öne geçiyoruz. Kanatları etkili kullanıyoruz demiştim. O kanat takımlarından biri bu kez top ağlarda. Enes Soy takımımızın en golcü ismi.
Gollerine devam ediyor. Yükseldi, vurdu kafayı. Kaptan Kemal Tokak pazu bandını ona devretmişti. Sakatlanıp oyundan çık çıkmıştı Enes. Kaptanlık pazu bandıyla da golünü atıyor Enes Soy. Ligdeki onuncu golü kırk birinci dakikada bir sıfır öndeyiz. Gerçekten harika bir orta. İlk yarının son dakikalarında bir sıfır önde İskenderunspor. Gol tekrar ekranlarınızda. Muharrem Doğan sarı kart görüyor. Yerde kaldı o bölgede Bertu. Serbest vuruş. Maçtaki üçüncü sarı kart Muharrem Doğan'a çıktı sevgili futbol severler. Enes Soy. Pas Hüseyin'e. Hüseyin Öztürk bu kez sol kanattan geldik yakın bölgede. Top çok sert geldi. Salih Akçay. Hakem Efe Tanrıverdi hemen sağlık ekibini davet etti oyun alanına. Karın boşluğuna sert bir şekilde temas etti. Şimdi tedavisi yapılıyor. Serbest vuruş kullanıldı. Bo- Bora vurdu kafayı. Bir serbest vuruş daha bu kez.
Taha Dönmez. Dönemedi o bölgede Taha Dönmez. Bertu. Şimdi tek top Süheyl'den. Harika bir top. Süleyman Güneş ayağından fazla açtı Süleyman. İlk yarının son düdüğünü çalıyor. Efe Tanrıverdi. Okan Derneği bırakacak. Sarıyer'de de kenardaki isim Timur Kosovalı. Sevgili futbol severler. İki takım da ikinci yarıya değişikliklerle başladı. Timur Kosovalı golcü bir isim. Onun vuruşuyla ikinci yarı başladı. Taha Dönmez. O bölgede dönüş şansı vermedik Taha'ya. Top Atalay'da kaldı şimdi. Atalay Babacan. Rakibinden sıyrıldı. Orta pozisyonu oynadı Atalay. Taha Dönmez'e pas. Kaan karşıladı. Taha sıyrıldı. Etkili geldi ev sahibi ekip. Ve top ağlarımıza gidiyor. Konuk ekip. Taha Dönmez de eşitliği sağlıyor. Karşılaşmada kırk sekizinci dakika. Taha Dönmez'le skorda denge var. Taha'nın golüyle mücadelede bir birlik eşitlik var. Burada Kaan'dan güzel sıyrıldı Taha. Şimdi tek top. Hüseyin Öztürk indirdi kafayla Kaan Yüksel. O bölgede pozisyon şekillenmedi. Top Sarıyer'de. Atalay Babacan. Yakın mesafeden Okan'ın yüzüne top sert bir şekilde temas etti maalesef. Erdinç Pekgöz alkış alıyor taraftarlardan. Geri geliyoruz. Hüseyin Öztürk. Pas Enes Soy'a. Tek top Enes'ten. Savunmada geçmedi. Atağımız devam edecek. Okan. Rakibinden sıyrıldı Okan. Sonrasında Serhat geldi. Okan harika bir pas. Ceza sahası. Geri doğru çıkartılan top Süleyman. Önü kapandı Süleyman'ın. Şimdi Kaan yerden vurdu. Yatarak müdahale geldi Erdinç'ten. Getiren isim Taha savunmasına yardımcıydı. Kısa kaldı ama. Kaan Yüksel yerde kaldı. Serbest vuruş. İşaret geldi. Hasan Hüseyin yaptı ortası. Arka tarafa vuruş. Kaleci Ümit Can Yıldız. Geçemiyor. Şimdi pas Serhat'tan. Etkili geliyor konuk ekip. Tek top Atalay'dan. Salih Akçay. Kaleci Bora çıktı.
Topun sahibi oldu Bora ve evet, endirekt serbest vuruş. Ceza sahası dışında elle oynadığı gerekçesiyle işaretini verdi Atalay. Yerden gönderdi. Boşta kaldı top. Uzaklaştırıyoruz. Doğan Ateş bir kez daha orta. Kafa Süheyl Çetin'den. Yerden gönderilen top Süleyman bıraktı. Artur'un pası tekrar Süleyman. Ceza sahası. Süleyman vuruyor. Kaleci Ümit Yıldız. Ceza sahasında beş İskenderunsporlu var. Şimdi geldi orta, çift yumruk. Top boşta kaldı. Kaan Yüksel. Bıraktı Kaan o bölgede. Serhat. Enes. Artun'dan pas. Şimdi Süleyman'a. Süleyman karşı karşıya pozisyon. Süleyman Güneş ceza sahası. Süleyman ve gol! Süleyman Güneş. Skorboard'a güneş gibi yansımaya devam ediyor Süleyman. Süleyman asist hanesinin yanına bir de gol ekliyor. Geçtiğimiz hafta Serik Belediye'ye karşı iki gol kaydetmişti Süleyman. İşte burada güzel bir pas. Süleyman kaleciden de sıyrılıyor. Ve topu ağlara gönderiyor. Gol tekrar ekranlarınızda sevgili futbol severler. Bora kullandı serbest vuruşu. Enes Soş iyi noktaya pas. Oyunu genişletti Enes. Hasan Hüseyin Acar. Şimdi Süleyman Güneş. Süleyman yaptı ortayı. Kafa gol! Artun Akçakın. Üst üste goller. üç bir. Artun attı. Fark ikiye çıkartıyoruz. Gol yağmurumuz başladı. Artun Akçakın. Gerçekten açıldık. Son dört dakikada iki gol. beş. Yerde kaldı Doğan, mücadele devam ediyor. Hasan Hüseyin Acar. Hızlı çıktı Hasan Hüseyin. Süleyman bıraktı Artun Akçakın. Savunma yerini aldı Sarıyer'de. Artun. Hasan Hüseyin Acar. Yerde kaldı Hasan Hüseyin. Serbest vuruş. Taraftarımız dördüncü golü istiyor. İsmail Güven ve Hasan Hüseyin Acar var. Hasan Hüseyin doğrudan kaleye dışarıya gitti Asfak'la. Gole çok yokladı ama isabeti bulamadı. Pozisyon tekrar ekranlarınızda.
Süleyman Güneş hiç kuşkusuz maçın en yıldız ismi. Enes Soy'dan iyi noktaya. Sağ kanattan gelişiyor atak. Şimdi pas gol pozisyonu olabilir. Bora Çuha girdi araya. Offside bayrağı da kalktı. Elgüven. Önünde geniş bir hareket alanı var. Hüseyin Öztürk destek verdi ona. Hüseyin Serhat karşısında. Hüseyin Öztürk. Hüseyin gönderdi yerden. Eralp. Eralp Akkuş yerde kalıyor. Serbest vuruş. Doğan Ateş. Timur kaçtı. Pas Timur'a, offside bayrağı havada. Enes. Nadir Çiftçi. Enes Soy. Enes ayağından biraz fazla açlama yaptı ortasını Enes. Erdinç Pekgöz. Savunmada karşılayan isim Sarıyer'de. Topu taca bıraktı. Enes Soy'un sakatlığını görünce kenardan da topu dışarı bırakması gerektiğince bir telkin duyuldu. Ve Emre de centilmen bir şekilde gerekeni yaptı. Şimdi Enes'in tedavisi devam ediyor. Doğan Ateş kullandı köşe vuruşunu. Bora Çuha iyi çıkardı o bölgeden topu. Eralp Akkuş topla fazla oynayınca Kadife Ayak Hüseyin topu aldı. Harika da bir pas verdi. Şimdi sol kanatta Nadir Çiftçi. Sarıyer savunması yerini aldı Nadir. Ceza sahasına girdi Nadir. Arka tarafa doğru orta. Sevgili futbol severler. Bir sakatlık da var bu arada. Okan Dernek. Az önce yerde kalmıştı Okan. Tedavisi saha kenarında devam edecek. Eralp'ten pas şimdi. Atalay Babacan. Atalay rakibinden sıyrılma çabasında. Hüseyin Öztürk'le mücadelesi. Serbest vuruş. Atalay Babacan oyundan çıkıyor. Genç isim iki bin dört doğumlu Batuhan Topçu. Atalay'ın yerine oyuna giriyor.
İşaret geldi. Doğan Ateş kullandı serbest vuruşu. Savunmadan sekti. Boşta kaldı Altuğ Taş. Altuğ bastı topa. Bir kez daha orta kafa Batuhan'dan. Dördüncü hakem Ramazan Haymana doksan artı beşi işaret etti. O beş dakikada başladı. Ali Keten. Hasan Hüseyin. Top dışarıda taç. Serhat. Yerde kalan bir isim var. Sarıyer'de tek golün sahibi Taha Dönmez. Oyundan çıkıyor. doksan artı dörtteyiz. Harika pas Ali Keten'den. Hüseyin Öztürk yerden gönderdi. Gol pozisyonu olabilir. Ceza sahası. Savunma bu pozisyonda iyi bir vuruş izni vermedi. Sol kanatla kendini gösterdi Hüseyin Öztürk. Yerden çevirdi Nadir Çiftçi. Nadir sert vurdu, gol! Nadir Çiftçi! Böyle güzel oyuna, böyle güzel bir kapanış yakışırdı zaten. Gerçekten maçın başından bu yana iyi bir oyun sergileyen takımımız İskenderunspor'umuz üç puanı dört golle alıyor. Sevgili futbol severler.